Biz sıklıkla yağ dokudan elde ettiğimiz kök hücreleri kullanıyoruz. Bu genel anestezi altında olmayan bir uygulama. Çok hafif bir anestezi vererek, yani sedasyon dediğimiz çok hafif bir anestezi vererek hastanın yağ alacağımız uygun bölgesine özel liposuction aletleri ve liposuction solüsyonları vererek kök hücre toplama işlemini yapıyoruz. Burada önemli olan husus şu, yani alırken, yani bu uygulamayı yaparken kök hücreye hiçbir şekilde zarar vermemek gerekiyor. Çünkü yaptığımız, kullandığımız aletler, bu liposuction alanına verdiğimiz sıvılar kök hücrenin canlılığını ve sayısını gerçekten etkiliyor. Bu nedenle uzman eller tarafından yapılması gerekiyor. Uygun yerden, yani uygun yağ dokusundan, genellikle karın bölgesini tercih ediyoruz eğer hasta uygunsa. Karın bölgesinden aldığımız liposuction yöntemiyle aldığımız bu kök hücreleri daha sonra kök hücre laboratuvarımıza ayrıştırılmak üzere veriyoruz. Laboratuvarda üç buçuk saat süren özel işlemlerden sonrasında orada kök hücre sayısı belirleniyor ve kök hücre canlılığına bakılıyor. En son ayrıştırılan hücreler bir sıvı halinde uygulayacak olan hekime teslim ediliyor. Ve biz eğer plastik cerrahlar olarak estetik amaçlı ya da rekonstrüktif amaçlı biz bu kök hücreleri kullanabiliyoruz. Yine ortopedi hekimlerine, fizik tedavi hekimlerine de elde ettiğimiz kök hücrelerimizi ayrıştırıldıktan sonra verebiliyoruz.